Merhaba. Alperen'le birlikteyiz. Alperen bize bir anısını e, broadcast edecek şimdi. E, Alperen, sana bırakıyorum. Hikayenin adını koyuyorum ama hikayenin adı İmam Bayıldı. Hadi buyurun.
Ya eskiden tamam iki bin sekiz iki bin on dörde kadar SmackDown, Raw, bu Amerikan gü- güreşi e, şovları vardı işte. Hepimiz biliriz. Fox T V'de falan yayınlanıyordu. Ne gerek varsa böyle ayrıntı vermeme. <laughs> Her neyse.
Neyse.
Bir de cami Kur'an kursları var. Şu an bunu dinleyenlerin çoğu erkekleri böyle belki de gitmiştir. Tecrübesi vardır. Evet, seni biliyorum. Sen de beni biliyorsun yani. Kolektif böyle bir şey var. Hepimizin aynı yaşadığı anılar vardır. Böyle SmackDown'da böyle hepimiz karakteri bürünürüz. İşte Jeff Hardy, işte e, John Cena, işte Rey Mysterio. Bu karakterlere bürünüp müezzin alanında ring gibi olan var ya böyle. Orada kapışırdık. Bir gün ben de hakem rolüne girdim. Sonra hani hakem kılığında olan bir karakterdim. Tamam mı? C M Punk. Orada ben böyle beklenmeyen bir anda dalacaktım orada herkese. Ben de böyle elimde bir mikrofon var. Müezzin mikrofonu. Ee, açarken mikrofonu açarken dış sesi açmışım bir de. Dışarıda aktarılan megafonu da açmışım yanlışlıkla.
Konuşuyorsun sen orada. Anlatıyorsun.
Aynen hakem gibi.
Hakemlik yapıyorsun.
O sırada benim sesim dışarı çıkıyormuş arkadaş. Böyle hani tüm mahalle duyuyor. O sırada müezzin, pardon imam.
İ- İmam.
<laughs> Geliyor böyle o beyaz cübbesiyle böyle Ali Erbaş gibi. <laughs> Geliyor böyle. <laughs> İşte siz ne yapıyorsunuz lan diyor işte böyle, tamam mı? Dağıtıyor herkes, tamam mı? O ringdeki herkes kaçıyor, ben ortada kalıyorum. Eşeğin eşek sesinin dışarı çıkıyor. Farkında mısın diyor, tamam mı? Kulağımı çekiyor.
Ve kulağı elinde kalıyor.
Benim kulağım elimde kalıyor.
Evet. <laughs>
Adam bayılıyor, tamam, imam bayılıyor. Peki şimdi
Burada bir gizem var. Bir saniye dur.
evet ben anlatmayayım.
Burada anlatmıyor.
Spoiler vermeyeyim değil mi?
Şimdi bu gizemi e, de başka biri anlatıyor. Şöyle ki Alperen'in e, yüzünün yarısı farklı. Hareket etmiyor ve de kulağı e, bir- şekli bir farklı. Oraya küçükken onun şey takmışlar, protez kulak takmışlar. <laughs> Çok gerçekçiymiş anlaşılan. İmamı kandırmış. Orada o sırada elinde kalmış imamın gerçekten kulak.
<gasps> İmam böyle bir yere serildi. Sonrasında bak finali anlatmadım. İmam tayini istedi. Başka bir camiye gitti.
Hadi ya. <laughs> Kaçtı yani.
Aynen.
Hey gidi ya. Burada neler oluyor? Milletin kulakları elimde kalıyor falan diye. <laughs> Bir çocuğun kulağını çekeceğim, bir daha kulağı elimde kalacak diye endişelenir artık herhalde. <laughs> Böyle bir gözün önünde canlanmıştır bir süre ya.
En güzeli de çocuklara daha şey yapamayacak.
Bir ön kulak kurtardın orada.
Bir kulak kurtardım, bir tokat kurtardım.
<laughs> Evet.
Bir de hakaret.
Aman. Pekala. İşte böyle. Hikayemiz böyle arkadaşlar. Ee, durum budur. Şu anda güzel bir gece geçiriyoruz arkadaşımla. Sizi de şöyle ufacık bir davet ettik. Buraya kadardı. Biz şimdi kendimiz devam edeceğiz.
Bye.
Bye bye.